Ben kalbimi de, aklımı da çok yordum Tarık. Çok üzüldüm senin yüzünden. Şimdi üzülme sırası sende. Kalbimin bütün yükünü, bütün ağırlığını sana bırakıp gideceğim. Biraz da sen taşı. O yükün altında ezilmek neymiş sen de gör. Çok pişman olacaksın. İçin alev alev yanacak. Ama zamanı geri saramayacaksın.
Meltem? Ne yapıyorsun sen? Ne sakladın öyle?
Hiç. Hiçbir şey. Niye geldin sen? Ne istiyorsun? Yalnız kalmak istiyorum Buse.
Meltem.
Ne? Ne Meltem ne? Yok bir şey diyorum sana. Çıkar mısın?
İşle ilgili bir şey sormaya gelmiştim ama. Sen niye beni apar topar göndermeye çalışıyorsun? Yok yok. Bir hal var sende.
Yo. Ne olacak? Saçmalama.
Ne sakladın öyle?
Buse. Yeter artık. Bir şey sakladığın falan yok. Sen de iyice ruh hastası yaptın beni. Şimdi izin verirsen bunaldım. Biraz hava almak istiyorum. Sen de ne söyleyeceksen sonra söylersin.
Bana yalan söyleme. Bak, bakışın bakış değil. Gözlerinin feri sönmüş. Meltem korkutuyorsun beni. Neler oluyor anlatsana.
Bırak.
Meltem.
Ne yapıyorsun ya? Ya bırak.
İlaç ne Meltem? Ne yapacaksın bununla? Niye saklıyorsun benden? Bu ilaç ne Meltem?
Sana ne ya? Ha? Sana ne?
Bana bak. Saçma sapan bir şey yapmayacaksın değil mi? Kimse için canını kıymaya değmez.
Saçmalama. Ben o kadar aciz biri değilim. Sadece bu olanlardan sonra uyku falan uyuyamıyorum. Öyle ortalıkta zombi gibi dolanıyorum. Bu ilaç da o yüzden biraz uyuyabilmek için.
Ben niye buna inanamıyorum acaba?
Of! Buse, ben bu muhabbetten çok sıkıldım. Şimdi izin verirsen gidip biraz hava alacağım.